Guinness Rekorlar Kitabı'nda yer alan ilk on kayıt, kitabın ilk basımından bin dokuz yüz elli beş bu yana çok çeşitli alanlarda belirlenen rekorları içerir. İşte bu ilk baskıdaki bazı dikkat çekici kayıtlar. En hızlı mil koşusu, Roger Bannister, altı Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte bir mili dört dakikanın altında koşarak üç dakika elli dokuz nokta dört saniye bu rekoru kırdı. En büyük elmas, Cullinan elması, bin dokuz yüz beşte Güney Afrika'da bulunmuş ve üç virgül yüz altı karat ağırlığındaydı. En uzun nehir, Nil Nehri, altı virgül altı yüz elli kilometre uzunluğuyla dünyanın en uzun nehri olarak kabul edilmiştir. En büyük okyanus, Pasifik Okyanusu, yüz altmış beş nokta yirmi beş milyon kilometrekare yüzölçümüyle dünyanın en büyük okyanusu olarak listelenmiştir. En yüksek dağ, Everest Dağı, sekiz virgül sekiz yüz kırk sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dağı olarak kabul edilmiştir. En büyük kara hayvanı, Afrika filinin, erkeklerinin on iki ton ağırlığa kadar ulaşabileceği belirtilmiştir. En küçük kuş, arı sinek kuşu, ortalama beş santimetre uzunluğunda ve yaklaşık bir nokta sekiz gram ağırlığında olan dünyanın en küçük kuşu olarak listelenmiştir. En uzun ömürlü insan, Jeanne Calment, yüz yirmi iki yıl ve yüz altmış dört gün yaşamış ve bu rekor, insan ömrü için kayıt altına alınmıştır. Bu rekor daha sonra güncellenmiştir. En hızlı kara hayvanı, çita, saatte yüz on üç kilometreye kadar hızlanabilen dünyanın en hızlı kara hayvanı olarak belirtilmiştir. Videoların devamı için beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.